Bir ormanlık bölgede ormancı pazara gitmiş. Kasabanın pazarına alışveriş yapmış. Oradan dönerken atla beraber köye yakın bir yerde köylü bir tane dul kadın varmış. Ona denk geliyor. Kadın el kaldırıyor ormancıya, beni de al diyor. Ormancı diyor köye kadar. Alırım diyor ya, gel atla arkaya diyor. Atın arkasına atıyor ormancı kadıncağızı. Giderken tabii kadın dul, ormancı şey yapıyor. Kadına sarkmaya başlıyor. Diyor ki vallahi diyor köylüm diyor, bu ormanların diyor şuradan şuraya ta bilmem nereye kadar benim diyor. Buradan bir dal kopartanı sikerim diyor. Kadın bir, bir dakika dur hele falan diyor. Kadın bu aşağıya bir iniyor, bir çatadan dalı kırıyor. Ya dur yapma, çat diye dalı kırınca neyse ormancının da istediği o. Gidiyor kadını bir sefer beceriyor. İleriye varıyor, kadın bir dal daha kırıyor. Ormancı bir daha beceriyor. Bir böyle iki böyle derken ormancının takatı kesilmiş. Ondan sonra kadın iliyor, bir dala daha elini atınca vallahi bundan sonrası benim değil, ormanı yaksalar dönüp bakanın avradını sikeyim diyor.